Çekerim.
Daha iyi çıktı.
Bu 4G'de görüntü gönderiyor.
Turkish Cargo da bu bağlamda ciddi anlamda yatırım yaptığımız markalarımızdan bir tanesi. Özellikle Turkish Cargo markamıza son dönemde önemli yatırımlar yaptık. Malumunuz geçen sene 10.500 metrekarelik Eylül 2013 itibariyle 10.500 metrekarelik tesisimizi hayata geçirdik. İnşallah en kısa zaman zarfı içerisinde 43 metrekarelik dev tesisimizi de hayata geçiriyor olacağız. Bununla beraber Türk Hava Yolları'nın dönüşüm projesi olan KOMİS projesi hızlı bir şekilde devam ediyor. 25 yıldır kullanıla gelen IT sistemimizi daha esnek, dinamik bir sistemle değiştiriyor olacağız. Bu projede Haziran 2015 itibariyle hayata geçmiş oluyor.
Çok değerli basın mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün Turkish Cargo tarafından çıkartılan dergimizin lansmanında hep beraberiz. Bu lansmanda hedefimiz Türk Hava Yolları'nda kargo departmanını daha iyi tanıtmak, kargoda son yıllarda aldığımız yolu hep beraber paylaşmak. Evet, bildiğiniz gibi Türk Hava Yolları son 10 yıldır hem yolcu tarafında hem kargo tarafında inanılmaz gelişmelere imza atmakta. Türk Hava Yolları yönetimi olarak aldığımız kararlar neticesinde 2003 yılında Türk Hava Yolları'nın kargo uçağı yokken bugün her biri 66 ton taşıyan 9 kargo uçağımız var. Ve bugün itibariyle baktığımız zaman kargo gelirlerimize 1 milyar dolara yaklaşan bir ciroya ulaşmış bulunuyoruz. Türk Hava Yolları'nın 2003 toplam cirosu 1.2 milyar dolar olarak dikkate aldığımız zaman bu cironun ne kadar önemli olduğu ortaya çıkmaktadır.